Müzakere arkadaşları, takip edenlerin çok iyi bildiği gibi bir süredir Risale-i Nur'da Kur'an'ın ana maksatları, Kur'an'da işaret olunan üç ilim, Risale-i Nur nasıl bir nevi tefsirdir ve farklı risalelerden bunların örneklerini görmeye çalışıyorduk. Bugün de inşallah Ayetü'l Kübra Risalesi'nin 7. şuağı değerlendirmeye çalışacağız. Aslında ben 33. sözü işlerken Ayetül Kübra'ya da bu gözle bakılabilir demiştim ama kıymetli Seyit Hocam gibi bazı arkadaşlarımız, hocalarımız bu konunun da müstakil işlenmesini taleplerini ifade edince onlara hürmetimin gereği bu konu üzerinde de dilim döndüğünce bir şeyler söylemeye çalışacağım inşallah. Hatırlayacağınız gibi şöyle bir cümleciğimiz vardı. Bu cümlecik benim Risale-i Nur'larla meşguliyetlerimin neticesinde farklı müzakerelerde, okumalarda gördüklerimden hasıl olan bir cümlecikti. Cümleciğimizi hatırlamakta yarar olduğunu düşünüyorum. Şöyle diyordu cümleciğimiz. Risale-i Nur, Kur'an'da işaret olunan sema, arz ve beşer, yer, gök ve insan ilimlerinin hakikatlerini tevhid, nübüvvet, haşir, adalet ile ibadet gibi makasıd-ı Kur'aniye ile irtibatlı olarak Kur'ani mazmunlarla, mefhumlarla ve Kur'ani üsluplarla beyan eden bir nevi tefsirdir. Geçtiğimiz programlarda bunların içinden sadece Kur'ani üsluplar kısmı hariç diğer kısım üzerinde durmaya çalışmıştık. Bir hatırlayacak olursak ilk videomuzda kısaca Risale-i Nur'da makasıd-ı Kur'aniye, Kur'an'ın maksatları konusunu işledik. Bir sonraki dersimizde Kur'an'da işaret olunan üç ilim ya da bir cümlede Risale-i Nur külliyatı. Hazreti Üstad'ın muhakemattaki kendi ifadelerinden hareketle bir cümlede Risale-i Nur külliyatını Hazreti Üstad'ın nasıl özetlediğini arz etmeye çalışmıştım. Ve üçüncü programımızda, bu serinin üçüncü programında Risale-i Nur bir nevi tefsir diyordu Hazreti Üstad. Kur'an'ın işaret ettiği arz, sema ve beşer ilimlerinin hakikatlerini tahkik ile bir nevi tefsirdi diyordu. Risale-i Nur'un bir nevi tefsir olmasını yine Hazreti Üstad'ın bize, Allah ebediyen kendisinden razı olsun, verdiği ipuçlarını değerlendirerek görmeye çalışmıştık. Bunun ardından da örneklere geçmiştik. İlk dersimizde, dördüncü videomuzda 11. söz, 23. söz ve 30. sözü Sema, arz ve beşer ilimleri zaviyesinden ve Kur'an'ın maksatları açısından Risale-i Nur'un nasıl bir nevi tefsir olduğunu gösterme adına görmeye çalışmıştık. Beşinci programımızda Kur'an'da işaret olunan üç ilim, arz, sema, beşer ilimleri ve üçüncü şuağı bu zaviyeden değerlendirmeye çalışmıştık. Altıncı dersimizde 33. sözün arz, sema, beşer ilimleri ve Kur'an'ın birinci maksadı olan tevhid maksadı itibariyle Kur'an'a nasıl pırıl pırıl bir ayna olduğunu görmeye çalışmıştık. Bugün de inşallah dört maksat, tevhid, nübüvvet, haşir, adalet ile ibadet ve üç ilim, sema, arz, beşer ilimleri zaviyesinden Ayetül Kübra'yı, 7. şuayı değerlendirmeye çalışacağız inşallah. Bugünkü dersimizin ana konusu olmasa da belki faydalı olur düşüncesiyle Hazreti Üstad 7. şua'a neden Ayetül Kübra demiş? Kısaca buna temas etmek istiyorum. Bildiğiniz gibi her bir risalenin başında üstadımız bir ya da birkaç ya da birden fazla ayet-i kerime koyuyor. Ve o risale zaten o ayet-i kerimenin tefsiri. O ayet-i kerimenin tefsiri. Ayetül Kübra Risalesi'nin 7. şuanın başında da İsra suresinin 44. ayeti olan Tüsebbihu lehu's semavatu seb'u vel ardu ve men fihin ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih velakin la tefkahune tesbihahum innehu kana halimen gafura ayet-i kerimesi var. Bu ayet-i kerime bütün yedi kat göklerdeki varlıkların, göklerin ve içindekilerin, arzın ve içindekilerin hepsinin Allah'ın vücubu vücudunu ve vahdetini, varlığını ve birliğini ilan ettikleri, tesbih ettikleri, kendilerine mahsus dilleriyle Cenab-ı Hakk'ın eksikten, noksandan, kusurdan münezzeh olduğu kemal sıfatlarıyla, mükemmel sıfatlar diyemiyorum, mükemmel tedricen olan bir mana ifade eder. Allah için Celle Celaluhu kullanınca mükemmel değil, kemal sıfatlarıyla muttasıf olduğunu ifade ediyor Ayetül Kübra boyunca. Ve girişte diyor ki, bu ifade önemli, Ayetül Kübra Risalesi'nin isminin Ayetül Kübra olmasının arka planını anlamamız adına serlevha yaptığı Ayetül Kübra Risalesi'nin başlığı olarak seçmiş olduğu ve onu tefsir edeceği Risale'nin girişinde diyor ki, Mühim bir ihtar ve bir ifade-i meram başlığı altında maddeler var. 5. maddede Hazreti Üstad diyor ki bize çok önemli bir ipucu veriyor. Beşincisi, El Ayetül Kübra'nın bir hakiki tefsir olan bu Ayetül Kübra Risalesi. El Ayetül Kübra'nın bir hakiki tefsir olan bu Ayetül Kübra Risalesi. Ayetül Kübra İsra suresinin 44. ayeti, biraz önce okudum. Tüsebbihu lehu semavatu seb'u vel ardu ve men fihin ayetinin tefsiri. Üstadın bu ifadesinden El Ayetül Kübra diye bu ayete İsra suresinin 44. ayete dediği anlaşılıyor. Anlaşılıyor. Fakat 8. şuada 2. remizde bunu Hazreti Üstad daha açık söylemiş. Diyor ki Kur'an'ın El Ayetül Kübrası olan Tüsebbihu lehu's semavatu seb'u vel ardu ve men fihin ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihinin hakikati kübrasını ve tefsiri ekberini gösteren ve Ramazan-ı Şerif'in ilhami bir hediyesi bulunan 7. Şua Risalesi. 7. Şua Risalesi'nin başındaki ayeti kerimeye Hazreti Üstad 8. Şua'nın içindeki 2. remizde Kur'an'ın el ayetül kübrası olan ayet diye nitelendiriyor. Neden bu ayete el ayetül kübra? Büyük ayet, çok büyük ayet diyor Hazreti Üstad. Anladığım kadarıyla Kur'an'da işaret olunan 3 ilmi birden ifade eden, bazı ayetler arz ilimlerini ifade ediyor. Bazı ayetler sema ilimlerini ifade ediyor. Bazı ayetler beşer ilimlerini ifade ediyor. Ama bu ayette tüsebbihu lehu semavatu seb'u vel ardu ve men fihin ayeti kerimesindeki bu mübarek kelimeler bu üç ilme birden işaret etmesi itibariyle Kur'an'da işaret olunan ilimlerden Kur'an'ın maksatlarını bir arada ifade eden bir ayet olması itibariyle Hazreti Üstad Ayetül Kübra Risalesi'nin 7. şuanın başlığı olan ayete El Ayetül Kübra diyor ve bu kendi ifadeleriyle Ayetül Kübra'nın girişinde biraz daha böyle kapalı bir üslupla ama 8. şuada açıktan Kur'an'ın El Ayetül Kübrası olan Tüsebbihu lehus semavatu seb'u vel ardu ve men fihin diyor. Bunlardan anlıyoruz ki Hazreti Üstad bu ayeti kerimenin Allah alem 3 ilmi birden, Kur'an'da işaret olunan 3 ilmi birden ihtiva etmesi, onu ifade buyurması itibariyle bu ayeti kerimenin tefsiri olan Risale'ye El Ayetül Kübra diyor bu ayeti kerimeden hareketle. Ana konumuz değildi ama belki faydalı olur diye buna da temas etmek arzu ettim. Ayetül Kübra'nın başına Hazreti Üstad bir not koymuş. Kainattan Halık'ını soran bir seyyahın müşahedatıdır. Serlevha ayetle kainattan ifadesi çok örtüşüyor. Çünkü serlevha dediğimiz başlık olan o risalenin tefsirine kaynaklık yapacak olan ayette sema var, arz var, beşer var. Kainat bunların hepsini içine alan bir ifade.
Demek ki Ayetül Kübra'da arz ilmi, sema ilmi, beşer ilmi zaviyesinden tevhid anlatılacak Kur'an'ın maksadı ve kainattan Halık'ını soran derken arz ilimlerinden Halık'ını soran, sema ilimlerinden Halık'ını soran, beşer ilimlerinden Halık'ını soran manasını bu cümlenin zımnında teşemmüm etmek mümkün. Diyor ki kainattan Halık'ını, yaratıcısını soran bir seyyahın müşahedatıdır. Bir gezgin var, tok olmaz, doyma bilmez, pür merak, pür iştiyak bir yolcu, bütün varlığı dolaşarak bütün varlıktan Rabbisine olan şehadetleri süzüp şehd gibi. Bu ifadeyi de Hazreti Üstad şehdi şehadet diyerek şehadet balı, şehadet peteğini işaret-ül icazla söylüyor. Alan bir yolcu var. Ve serlevha ayet biraz önce arz ettiğim İsra suresinin 44. ayeti. Yine okuyayım, Hazreti Üstad buraya koymuş. Tusebbihu lehu's semavatu seb'u vel ardu ve men fihin ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih velakin la tefkahune tesbihahum innehu kâne halimen gafura. Bizler o varlıkların tesbihlerini kavrayıp anlayıp hakkıyla onları fehmedemesek dahi Rabbimizin bu kusurlarımıza karşı ayetin fezlekesinde halim ve gafur olduğunu, çok müsamahalı, çok bağışlayıcı olduğunu ve çok merhametli olduğunu ifade ediyor. Ve Hazreti Üstad 25. sözde ayetlerin fezlekelerini anlatırken bu ayetin fezlekesine özel olarak temas ediyor. Diyor ki Hazreti Üstad bu ayet-i kerimeyi koyduktan sonra bu ayeti muazzama gibi. Hazreti Üstad ayeti kübra, ayeti muazzama, ayeti ekber, ayeti ecma, ayeti ala gibi ifadeler kullanıyor. Ve biz sünnette de görüyoruz ki bir ayeti kerimenin ifade ettiği muhtevaya göre ayetlere farklı isimler veriliyor. Bu açıdan ayetin muhtevasına, ifade ettiği manaya göre o ayetlere belli isimler koyma bizim başta sünnet olmak üzere seleflerin kitaplarında gördüğümüz bir hakikat. Bundan dolayı Hazreti Üstad da bu ayeti muazzama, bu büyük, bu çok büyük, bu muazzam ayet gibi pek çok ayatı Kur'aniye. Şimdi burası da daha önceki derslerimizde üzerinde durduğumuz bir nevi tefsirin açılımı mahiyetinde. Hani o derste görmüştük ya, Hazreti Üstad bir ayeti merkeze alıyordu ve Kur'an-ı Kerim'de o konuyla alakalı başka ayetlerin de ifade ettiği hakikatlerin hepsini birden nazara alarak o konuyu bize takdim ediyordu. İşte Ayetül Kübra Risalesinde de İsra Suresinin 44. ayeti olan El Ayetül Kübra olarak Hazreti Üstad'ın isimlendirdiği bu ayet ve Kur'an'da bu mealdeki ayetler.
Arz ilmiyle alakalı ayetler, sema ilmiyle alakalı ayetler, beşer ilmiyle alakalı ayetler ve bu ayetlerin Kur'an'ın maksatlarına olan delaletleri zaviyesinden konuyu bize anlatacak. Bu ifadeler çok çok önemli. Gerçekten Hazreti Üstad hep ipuçlarını vermiş ama bu ipuçlarını yakalamak muhterem hocamızın Allah kendisine afiyeti daime versin. Çok şey bize Allah onun vesilesiyle lütfetti. İm'anı nazar, im'anı nazar, im'anı nazar. Okurken okuduğumuz konuya odaklanma, yoğunlaşma, satır aralarına inme, kullanılan kelimelerdeki incelikleri yakalamaya çalışarak okuma, inanarak, özenerek, içten bir teveccühle, gönül safveti ve ihtiyaç tezkeresiyle okuma. Bunları hep Hoca Efendi'den öğrendik. O gözle baktığımız zaman o metinler içlerindeki derinlikleri ve incelikleri bize daha fazla açmaya başlıyor kıymetli arkadaşlar. Ve Hazreti Üstad diyor ki bu ayeti muazzama gibi pek çok ayatı Kur'aniye bu kainat halikini bildirmek cihetinde her vakit ve herkesin en çok hayretle bakıp zevk ile mütalaa ettiği en parlak bir sayfayı tevhid olan semavatı, Allah'ın varlığını ve birliğini gösteren kainat kitabının bir sayfası olan gökler sayfasını en başta zikretmelerinden en başta ona başlamak muvafıktır. Hem serlevha ayet gibi hem Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayeti semavatı bir tevhid sayfası olarak nazarlara vermesi itibariyle Hazreti Üstad onunla başlıyor. Bu ayet-i kerimede onunla başlandığı için. Ve şöyle diyor. Evet, bu dünya memleketine ve misafirhanesine gelen her bir misafir gözünü açtıkça, gözünü açıp baktıkça görür ki gayet keremkârane bir ziyafetgah ve gayet sanatkârane bir teşhirgah ve gayet haşmetkârane bir ordugah ve talimgah. Bu ifadeler tam bir nazm-ı mani. İnşallah Risale-i Nur'un Kur'ani üslubunu arz etmeye Rabbim fırsat verirse, Risalelerin bir Kur'an üslubu olan bir kaydını özellikle koyuyorum. Çünkü çok farklı üslup çeşitleri var. Risale-i Nur'da Kur'an'ın üslubundan ilham alınmış. Onu da arz etmek isterim inşallah. Bu ve gayet ve gayet ve gayet diye kelimelerin, cümlelerin peş peşine böyle inci gibi dizilip su gibi akması mantıki bir silsileyle tam bir nazm-ı maani örneği aynı zamanda. Ve gayet hayretkârane ve şevk engizane bir seyrangah ve temaşagah ve gayet manidarane ve hikmetperverane bir mütalagah olan bu güzel misafirhanenin sahibini ve bu kitabı kebirin müellifini, bu büyük kitabı telif eden, yazan, ortaya koyanını ve bu muhteşem memleketin sultanını tanımak ve bilmek için şiddetle merak ederken en başta göklerin nur yaldızı ile yazılan güzel yüzü görünür.
Birçok ayet وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا gibi ayet-i kerimeler. Hazreti Üstad'ın 15. söze de serlevha yaptığı 15. söz çok çarpıcı bir şekilde sema ilminin tevhide olan delaletini bize anlatır. Yine Kur'an'da işaret olunan ilimlerden biri olan sema ilmi itibariyle orada da bu ayet var. Konuları işlerken Kur'an'ın diğer ayetlerini satır aralarına nasıl yedirip içirdiğini görmek mümkün arkadaşlar. Başta göklerin nur yaldızı ile yazılan güzel yüzü görünür. Bana bak, aradığını sana bildireceğim der. O da bakar, görür ki aradığı kainatın halikini tanımak. Bütün varlıktan yaratıcısını sormak. Birinci basamak, o semavata tefekküre başlıyor. Kur'an'dan aldığı bakış açısıyla kainatı okumaya başlıyor. Ve birinci basamakta, birinci mertebede yüz binler gök cisimlerinin, güneşin, ayın, kamerin ilmü sema itibariyle tevhide olan delaletini anlatıyor arkadaşlar. Ben özetini arz ediyorum. Bu bakış açısıyla kıymetli arkadaşlarımız bir kere daha Ayetül Kübra'ya bakabilirler. Ben bu dersten önce kaç defa tekrar baktığımı Allah biliyor. Mest oldum arkadaşlar. Mest oldum. Kur'an'ın hakikatlerini Kur'an'ın ilimleriyle ve Kur'an'ın üsluplarıyla ve Kur'an'ın mazmunlarıyla anlatmasına mest oldum. Ne kadarını size intikal ettirebileceğim onu da bilemiyorum. İkinci mertebede ise Hazreti Üstad cevvi sema dedi, feza dedi, atmosfere nazarları çeviriyor ve oradaki bulut, rüzgar, yağmur, şimşek, ra'd dediği gök gürültüsü. Kur'an-ı Kerim'de Ra'd suresi var malum. 13. sure. Ra'd suresi, Ra'd ismiyle sema ilimlerine dikkat çekme adına semanın bir unsuru olan gök gürültüsüne tahsis edilmiş bir isim var. Ve yusebbihu ra'du bihamdihi. Gök gürültüsü hamd ile Allah'ı tesbih eder ayetinden hareketle. Bunu bize ikinci mertebede anlattıktan sonra nazarları arza çeviriyor. Serlevha ayetin ikinci kısmı olan tüsebbihu lehu's semavatu seb'u kısmını Kur'an'ın başka ayetleriyle beraber tefsir ettikten sonra vel ardu kısmına geçiyor. Arzda Cenab-ı Hakk'ın varlığına ve birliğine nasıl şahitler var, deliller var, bürhanlar var, hüccetler var. Bunu anlatmaya geçiyor ve üçüncü mertebede Genel anlamda yeryüzüne, arza nazarları çevirdikten sonra özel anlamda bahara nazarları dikkati çekiyor ve bahar üzerinden tevhid maksadıyla beraber Kur'an'ın haşir maksadını, yeniden diriliş, ahirete iman maksadını da iç içe anlatıyor. Ve diyor ki sonra o seyahat-i fikriyeye alışan o mütefekkir misafire küre-i arz lisan-ı haliyle diyor ki gökte, fezada, havada ne geziyorsun? Çok hoşuma gidiyor bu ifadeler benim. Gel ben sana aradığını tanıttıracağım. Gördüğüm vazifelerime bak ve sayfalarımı oku. O da bakar, görür ki, artık görür ki'den sonrası kıymetli arkadaşlarımızın açıp Risale'yi yerinden okumalarına kalıyor ve o arz sayfaları, yeryüzü sayfaları tevhide, haşre nasıl delalet ediyor bize onu anlatıyor arkadaşlar. Dördüncü mertebede denizler ve nehirler üzerinden ilmül arzın bu unsurlar üzerinden bunların tevhide olan şahitliklerini bize ifade ediyor. Ardından nazarlarımızı beşinci mertebede dağlar ve sahralara çeviriyor ve ilmül arzın iki ayrı şubesi ve oradaki gerçekten mananın kâmetine göre üslup libasının çok güzel örneklerinden biri olan sahralar genişliğinde ve dağlar metanetinde ifadeleri gerçekten muhakematta belagat kuralı olarak söylemiş olduğu hususların bir örneği olarak karşımıza çıkıyor. Sahraların ve dağların hazineli direk ve kazık diyor. Başka ayet-i kerimelerden hareketle dağlar için ve onların Rabbimizin varlığına, birliğine olan şehadetini bize anlatıyor. Arz ilmi itibarıyla. Altıncı mertebede ise yine arz ilminin ayrı bir sayfası olan, yeryüzü kitabının ayrı bir sayfası olan ağaçlar ve bitkiler alemine bizi götürüyor ve onların tevhide olan, Allah'ın varlığına ve birliğine olan şahitliklerini bize anlatıyor. Yedinci mertebede yine arz sayfasının farklı sayfaları olan arz meşherinin hayvanlar ve kuşlar alemine nazarları çeviriyor. Ayetin başındaki tüsebbihu lehu semavatu seb'u vel ardu kısmını Kur'an'daki bu konuyu ifade eden başka ayetlerle birlikte bize tefsir ettikten sonra ve men fihinne kaydı itibariyle artık beşer ilmi ve onun içinde sema ilmi meleklere sözü getirecek. Beşer ilmi dediğimiz insan ilmi üzerinden Kur'an'ın tevhid maksadına delalete geçiyor ve peygamberlerin Beşer ilmi itibariyle tevhide olan delaletlerini, şahitliklerini bize anlatıyor. Bu ifadeyi okumama müsaade edin. Sonra o mütefekkir yolcu marifeti ilahiyenin hadsiz mertebelerinde ve nihayetsiz ezvakında, zevklerinde ve envarında, nurlarında daha ileri gitmek için insanlar alemine ve beşer dünyasına girmek isterken ayetteki sırayı aynen takip ediyor gördüğümüz gibi. Semavatın beşer ilimlerini anlattı. Arzın içindeki sayfaları anlattı. Tevhide delaletini, haşre delaletini ve bu sefer ve men fihinne kaydındaki beşer ilmi itibariyle tevhidi bize anlatmaya devam ediyor. İnsanlar alemine ve beşer dünyasına girmek isterken başta enbiyalar olarak onu içeriye davet ettiler. O da girdi. En evvel geçmiş zamanın menziline baktı, gördü ki işte orada her bir asırda, her bir zaman diliminde gelmiş olan nebilerin ala nebiyina ve aleyhimussalatu vesselam tevhide olan davetleri, onların tevhid mücadelelerinden örnekleri bize anlatıyor. 9. mertebede yine ilmül beşerin bir alt başlığı olarak mütebahhir müçtehitler, muhakkikler, deryalar gibi, denizler gibi ilimleri olan müçtehitlerden bize bahsediyor. Ardından 10. mertebede kutsi mürşitlerden bahsederek yine ilmül beşerin bir boyutunu bize anlatmış oluyor. Sonra nazarları ilmü semaya çeviriyor ve meleklerin tevhidi olan delaletini bize ifade ediyor. 12. ve 13. mertebelerde ilmül beşer itibariyle müstakim ve münevver akıllar ile selim ve nurani kalplerin, ulemanın ve evliyanın tevhidi olan delaletlerini, onların hüccetlerini, bürhanlarını bize ifade ediyor. 14 ve 15. mertebelerde alemi gayb, vahiy ve ilhamlar hakikatini ilmül beşerle irtibatlı olarak bize ifade ettikten sonra 16. mertebede ilmül beşerin en parlak bürhanı hüccet olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin tevhide olan delaletini bize anlatıyor. 17. mertebede Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bütün bu üç ilimleri ihtiva ederek hem ilmül arz, hem ilmül sema, hem ilmül beşer itibariyle tevhid olan delaletini vurguladıktan sonra buraya kadar anlatmış olduğu hususların hepsini tafsili icmal ederek, detaylı anlatımı bir hülasa, bir özet vererek 18. mertebede bütün bu üç ilmin hepsini birden birleştirerek kainatın heyeti mecmuasının, kainatın bütününe birden bir nazar edip Kur'an'dan aldığı geniş ve ihatalı dürbünle bu tok olmaz, doyma bilmez mütefekkir yolcunun, müştak yolcunun kainatın bütününe birden bütüncül bir bakış yaptığını üç ilim zaviyesinden ve oradan aldığı tevhid dersini bize anlattıktan sonra 19. mertebede Cenab-ı Hakk'ın zatının zatına olan şehadeti, kendisinin kendisine olan şehadetiyle konuyu noktalıyor. Ve Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsnası ve Sıfat-ı Kutsiyesinin tevhide olan delaletini anlatıyor ve Ali İmran suresinin 18. ayet-i kerimesi olan Şehidallahu ennehu la ilahe illahu, Allah'tan başka ilah olmadığına Allah şahittir ayetinin ışığında anlatmaya devam ediyor. Hani oraya girerken de hatırlarsınız, artık diyor bizim bu yolcu diyor aradığımızı aradığımızdan sormak lazım diyerek Fatiha'nın başından İyyâke na'budu diye gaibane bir hitaptan muhatabane ve hazırane bir hitaba geçerek aradığımızı aradığımızdan sorma esprisiyle Allah'ın varlığına kendisinin şahit olduğu mevzuyla konuyu noktalıyor. Hazreti Üstad'ın niçin bu ayet-i kerimeyle Ayetül Kübra'nı bir manada noktaladığını Kalbin Zümrüt Tepeleri Tevhid makalesine baktığımız zaman daha iyi kavrama imkanı oluyor. Muhterem hocamız Kalbin Zümrüt Tepeleri Tevhid makalesinde ikinci ciltte yer alıyor Zümrüt Tepeler'de. Diyor ki tevhidi, tevhidi imani ve tevhidi ilmi olarak anlatıyor. İkinci olarak keşfi ve zevki tevhidden bahsediyor. Üçüncü olarak ise tevhid-i zatiden bahsediyor ve diyor ki Hazreti Vahid-ü Ehad'in kendinin kendine olan şehadetini tazammun eden öyle derin bir tevhiddir ki o kime duyurmuşsa o duyar, kime hissettirmişse o hisseder. Duyup hissedenlerin de ya dilleri tutulur ya da onun müsaadesi ölçüsünde çevrelerine ifade ve ifaza edebilirler. O feyizden verebilirler. Bu mertebedeki tevhid duyan bir salikin nazarında bütün delil ve işaretler renk atar, eşya bir yönüyle min veçin serap olur, bütün varlık itibariyle bürünür ve edep insan artık sus der, sus der. Zira bu makam sükût makamıdır ve bu tevhid de tevhid-i sükûtidir. İşte hocamız bu ifadeleriyle bize Ayetül Kübra'nın sonundaki bizim yolcuya bu elde ettikleri envar, ezvak, kafi ve vafi gelmiş ki daha ileri gidememiş diyor. Bu ders ile inşallah girmiş olduğumuz Kur'an'ın maksatları, Risale-i Nur bir nevi tefsirdir ve Kur'an'da işaret olunan üç ilmin Kur'an'ın maksatlarına işaretini noktalamış olalım. İnşallah bir sonraki derste Risale-i Nur'un sistemi adına bir hususu arz etmek istiyorum.